Rezalet Magazin T V doğruların sesi. Desteğinle varız.
T hücrelerinin kanser hücrelerini avlamasına olanak tanıyor. Bu keşif kanser tedavisinde yeni bir dönemin kapılarını aralayabilir.
Kesin. Çok mutluysanız eğer bağırsaklarınız da mutlu. Mutsuzsanız eğer beyin de bağırsak da mutsuz.
Mutsuz.
Yeni çıkan ağrı kesiciler belki çok daha güçlü ama karaciğeri bozuyor. Karaciğer enzimlerini artırıyor. Bağırsaktaki iyi bakterileri öldürüyor. Yoğurdu eksik etmememiz lazım. Her gün iki kase yoğurt. Ev yapımı yoğurttan ayran, şalgam, kefir, mucize ilaç, ecdat ilacı. Özellikle abur cubur tüketenlerde, bebeklerde çene kasları gelişmediği için konuşma geriliği.
Her yıl yirmi bin kişiye bağırsak kanseri teşhisi konuyor diyorsunuz.
Kesinlikle doğru olalım.
Obezite kanser öncüsüdür dediniz.
Öncüsüdür. Kalın bağırsak kanseri, pankreas kanseri, mide kanserini artırıcı özelliği var.
Hangi kahve sorusunun cevabı Türk kahvesi.
Evet, evet.
Hangi saatlerde hocam?
Yani şöyle, onu da ben geçen Türkiye'de ilk ben yayınladım. Bir İngilizce kaynaktan almıştım. Gündüz on ikiden önce içenlerle on ikiden sonra içenlerde on ikiden önce içenler çok daha faydalı. Hem karaciğer için hem bağırsak için. Ama genelde bayanlar böyle akşam dört beş, üç dört civarı. Tabii mutlaka içsinler. Günde üç tane ama bence tercihen iki tane on ikiden önce. Bir sabah olabilir, bir on on bir civarı olabilir veya öğlen yemeğinden sonra. Ee, öğlen on ikiden önce almak çok daha faydalı. Ama üçü de geçmesin.
Uzak durulması gereken kahveler?
Sütlü, şekerli gıda. İşte ve şekeri hayatımızdan çıkarmamız lazım.